Nasılsın diye sormuşsun! Ne bileyim işte, Fırat kadar mahzun, Dicle kadar efkarlıyım! Bir devr alem ki alemden eleme göç ediyorum! Gah dervişçesine, gah devrilmişçesine... Gökyüzü avuçlarımda ağlıyor ve içinde kanat çırpan kuşlar bir damla gözyaşı. Nasılsın diye sormuşsun! Aşk anam, hüzün babam oldu! Öksüz gecelerin hür çocuğuyum artık! Yanık hoyratlar okuyorum gecenin kollarında! Zamana zaman katan hasret zindanında zamansızlığı bekliyorum! Yüreğimin ıssız sokaklarında gecenin çığlıkları yankılanıyor! Gecem uzun, ben mi yorgunum bilemiyorum! Nasılsın diye sormuşsun! Kendimi arıyorum! Gah kıvrılan yollarda, gah kıvranan umutlarımda! Karanlık gecenin omzuna yaslanmış aydınlık düşler kuruyorum! Umut sabahının ışığını beklerken uykulu gözlerim nemleniyor yine! Nasılsın diye sormuşsun! Ne bileyim işte. Dost halden anlayandır! Toroslar kadar yorgun, Ayasofya kadar kırgınım işte!